Şezlong'da iyiydik be abi. Ne işimiz var paraşütle ya?
Oğlum tamam olmadı, Ali abiyle dönersin sen.
Sakalından utan, sakalından korkuyorsun.
Ha. Ali abi.
Ali abim.
Hop!
Nasılsın Ali abi ya?
Kaptan.
Gençler neredesiniz ya?
Kaçıyor bak bak.
Aygaz!
Abi deli mi bu?
<clears throat> Kaptanınız konuşuyor. Welcome aboard. Maceraya hazır mıyız gençler?
Abi hazırız abi.
Arkadaşlar gazımızı aldık. Uçuşa hazır mıyız?
Abi hazırız, çok hazırız.
Uçuşa hazır mıyız?
Ne uçuşu abi?
Ben bu çocuğu hiç hazır görmüyorum.
Şey yapar ya.
Abi o zamanla o.
Zamanla alışır abi.
Zamanla.
Sen sinir Arap atı gibi açılır sonradan.
Aynen abi.
Bir şey yapar yani.
Yolda.
Ben onu yolda hazırlarım.
Ah, aynen abi.
Sen aynen.
Aynen Ali abi. <laughs>
Yüksekliğimiz takribi 2000 metre.
2000 metre mi? Abi ben yürüyerek gideceğim.
Gideceksen Abbas sana yolu göstersin.
Bu ne ya?
Abbas o burada tur rehberi olarak çalışıyor. Korktun mu sen ya? Ha? Korkmayacaksın. Doğayla iç içe olacaksın. Ben zaten usta şoförüm ya. Sen bana güveneceksin. Gençler bir öz çekim alalım ya.
Gül gül.
Abi bırakın beni ne olur gözünü seveyim ne olur abi.
Ya oğlum.
Niye durduk ya?
Kızdırdın.
Kimi? Ne oldu, niye durduk abi?
Bak. Ben sana yaşam felsefemi söyleyeyim. Sen de kulağına küpe yap. Rock your life. Rock your life.
Tamam abi.
Kerim nerede?
Atlarım daha iyi.
Adam uçtu.
Rüzgara yakala. İnce ince ılık ılık al.
Performans uzmanlarına Aygaz Otogaz. Zor şartlarda uçuran performans.
Aygaz Otogaz.